Bak gece oldu yine. Derdine ortak olmaya gelmiş yıldızlar belli. Sokak lambaları bir umut ışığı olmak istercesine yanıyor sanki. Kaldırımlar sessiz, besbelli onlar da yalnız. Kim bilir kaç kişinin yalnızlığına şahitler onlarda. Banklar her zamanki gibi sevgi ve hüzüne ortak yine. Kuşlar gözümde bir garip uçuyor sanki. Bu sessizliği bozan yine rüzgarın sesi. Tatlı tatlı eserken adeta içime huzur doluyordu sanki. Bir de üstüne bu ağaçların şarkısıyla birlikte matem havası kaybolmuştu. Yeni bir güne uyanmak üzereydi insanlar. İlk haberi yine horozun sesinden alıyorduk. Ardından sıcak bir sohbete dalar gibi güneş çıkıverdi. Tüm tükenmişliğimiz böylece aydınlanmış oldu.